Merhaba arkadaşlar, kanalıma videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok değişik bir şey yapacağız. Biz taş kağıt makas oynayacağız. Kim yanlış yaparsa ona ceza olarak yüzünü una sokacak ve benimle bir biri eşlik edecek dayım.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Evet, hadi başlayalım.
Ya çevir versene bana ya.
Hadi başlayalım. Kağıt makas.
Sen sokacaksın.
Taş kağıt makas. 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 Az sürüyorsun ama sen.
Ay, çünkü gözümü kaçıyor.
Taş kağıt makas.
Bu ama duvar monta değil bu.
Evet.
Taş kağıt makas.
Makineden alıyor. İki parça parça değil mi? Parçası koyuyor.
Taş kağıt makas.
Küçük küçük.
Taş kağıt makas.
E, onu oraya duvara monte etsin.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Sen sokma.
Hayır.
Hocam şöyle bir şey yapalım mı? Kim yaparsa onun yüzünü batıralım. Sen benimkini batıracaksın. Hadi. Sen benimkini batıracaksın. Hadi başlayalım.
Ama üfleme un oldu her.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Sen de aynısı.
Taş yaptım ben.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Gözüm.
Gözüme kaçtı.
Taş kağıt makas. Gel bakayım gel.
Çocuğa şiddet var.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Evet bu son. Son. Taş kağıt makas.
Ya hayır, ben sen yapalım istemiyorum.
Bak azıcık kapıya takılacak bir şey de olsa.
Hayır.
Ya hayır. Ya ben sokacağım.
<laughs> Ama tamam iki kez daha oynayacağız hadi.
Birlikte sokalım mı? Bir şey diyeceğim bu sefer.
Hayatım sadece fön makinesini alıyor.
Taş kağıt makas.
Öbürlerini almıyor, sığmıyor.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Güzel sok güzel.
Son kez hadi. Taş kağıt makas.
Şimdi bir şey diyeceğim dayı. Sonra bir kere de birlikte sokalım kafamızı. Sok bakayım.
Bak bizim askılı
Tamam.
Şimdi birlikte sokalım birbirimizin kafasını.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir dakika videomuza hoş geldiniz.
Bakabilirsin ama.
Görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar söylemiyorum. Bana kızabilirsiniz.
Aynen
Ve bu unla oynamak da çok eğlenceli. Oynayacağım.
Ortası mesela.